Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle R P S C üç emülatörü ile P S üç oyunlarını bilgisayarda oynamayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın buradan oy-, oyun kumandanızı bağlayabilirsiniz, kontrolcünüzü. Pad'e bastığınız zaman şurada. Arkadaşınızla böyle yedi kişiye kadar oynayabilirsiniz. Ben kendi gamepad'imi bağladım. Çakma gamepad'lerini de bağlayabilirsiniz böyle. Mark, böyle ucuz gamepad'ler, pahalı gamepad'ler. Hepsini bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben pahalı gamepad bağladım bu sefer. Bakın şimdi mesela bir başlatalım. Play'e basalım. Şöyle. Yok yok şey. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Bakın. Böyle oynatabiliyorsunuz. Bakın ne güzel oynuyor işte bakıcı. Niye? Ah be. Ama bu kaydolamıyoruz arkadaşlar. Oyunu buradan başlatmıyoruz. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Oy-, oyunları nasıl indireceğiniz YouTube'da videoları var. Her oyun için ayrı bir ayar yapmanız lazım. Ben mesela bu şey için, bu menü için bile ayrı ayar yaptım. Hani oyunu dört K altmış F P S sabit oynamak istiyorsanız ayar yapmanız lazım. Öyle tak diye çalıştırıp oynayamazsınız. Oyun bozulur işte. Çalışmaz. Çalışsa bile sesi gelmez, ne bileyim. Renk bozukluğu olur, görüntü bozukluğu olur. Yani YouTube'da nasıl yapacağınız ile videolar var. Şimdi bir oyun açalım sizinle. Şöyle. Şimdi mesela Blur açalım. Şu an yerim olmadığı için fazla arkadaşlar bu kadar oyunum var. Dediğim gibi ayar yaparsanız sekiz K'da bile oynayabiliyorsunuz. Onu göstereceğim şimdi. dört K, iki K, altmış F P S.
İki kişilik gamepad'inizle bağlayabilirsiniz. Hani God of War oynarsınız. Canınız ne, ne istiyorsa oynarsınız. Ben de şu an çok oyun yok. Bilgisayarımda yere ihtiyacım olduğu için. Daha önce bir sürü oyun vardı, sildim. Ah be, küçükken ne oynardık Blur ya. Dediğim gibi nasıl yapacağınız ile hakkında şey YouTube'da var. YouTube'a R P C S üç emülatör ile nasıl P S üç oyunları oynanır yüklenir yazarsanız çıkar. Gördüğünüz gibi ben tanıtıyorum sadece, tanıtım. Belki nasıl yapacağınızı başka videoda anlatabilirim. Bu videoya çok izlenme, like, ab- abone gelirse kanalıma, yorum gelirse olabilir. Camaro. Ağaca toslamayalım sonra Camaro'yla. <laughs> Enes Batur kaza. Gördüğünüz gibi oynuyoruz bak. Aman abi. Bakın sizlere ayarları göstereyim. Şimdi böyle işte, işte oyunu tıklayıp istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İyi ayar yapmazsanız oyun hata verip kapanabilir. Bakın. Mesela bu oyun bin seksen p destekliyormuş. Blur. Ama ben istesem bunu bakın iki K, ama efendime söyleyeyim dört K, sekiz, on, on K'ya bile götürürüm yani. Ama ben televizyonum bin seksen destekliyor. O yüzden bin seksen diyoruz. İşte bak bu- bunun bir sürü ayarı var. Gördüğünüz gibi bir sürü bunları yapmanız lazım. Mesela bunları açmanız gerekiyor mu? Gerekmiyor mu? Bazı oyunlar şunu açarsın, bazı oyunda bunu açarsın. Frame limit altmışta mı oynayacaksın, otuzda mı oynayacaksın, Auto'da mı oynayacaksın? İşte bunlar hep YouTube'da var. Mesela Anti-Topro filtre. Mesela shader kalitesi en ultra'da bende. İkinci R T X üç bin elli ekran kartıma bağlı. Bir tane de şu grafik işlemcisi var bende. Bunda Vulkan'da en, en, en iyi bu Vulkan'da olması lazım. Emülatörde öyle direkt oyuna başlayamazsınız arkadaşlar. Bakın şunu kapatalım. Mesela şu oyunu bir açayım.
Açıl.
Welcome to the Chrome Training Academy.
Şimdi şöyle play Rage Rage Rage. Bunu ben yedi yüz yirmide mi oynuyorum lan? bin seksende mi oynuyorum? Bakmadım.
Will wonders never cease?
Bunun da inceleme videosu yakında gelecek arkadaşlar. Yeni aldım. Ucuz gamepad'lerden gına geldi ya.
Let's do this!
When are you fool?
Whoa! Don't tell Sally you're beating me! Go! Win with honor! Races at that speed? Ha ha! Yay!
I'm in control and not at the same time.
Man, I'm good.
Güzel de oynanılıyor ya. Bir sorun çıkartmıyor.
They are.
Götüne bak keşke.
You should try my organic biofuel. Ka-chow! Go! To victory! Fast and smooth. How fast they are!
Then.
Yes! Oh, is that... Yes!
Whew.
Goodbye!
Dön dön dön.
Enjoy it while it lasts.
Vay orospu çocuğu, sen nereden çıktın?
Banzai!
Ah, happy landings, man. Oh, where'd the gravity go?
Ya sonuncu tur. Turu almam lazım.
I'm ready to roll.
The view from here is amazing!
Just a little something I picked up from a friend. I'm flying! Oh, yeah! Oh, <laughs> yeah! Nice knowing ya! Ka-chow!
Kazandım lan. Ben kazandım. Dediğim gibi arkadaşlar, fazla izlenme, abone ve yorum gelirse bu videoya, beğeni gelirse belki nasıl yapacağınızı çekerim ama internet, YouTube'da da videoları var. Tanıtım amaçlı bir videoydu. R P S C üç sayesinde şurada yazıyor bakın ismi yukarıda. Bilgisayarda P S üç oyunlarını oynarsınız. Bende yer olmadığı için şu an bu kadar oyun var. Hadi görüşürüz.